Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sayra. Bugün yepyeni bir P K X D videosuyla hepinizin karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni güncelleme geldi ve harika bir güncelleme. Ben bayıldım güncellemeye doğrusu. İlk bir şu görevimizi yapalım, ondan sonra güncellemeden size bahsetmeye başlayacağım. Evet. Hemen evime iş, ışınlanalım. Burası arkadaşlar benim yeni evim. Ben size bunun ev turunu galiba çekmedim. Veya çekmiş olabilirim. Her neyse. Bu yeni kıyafetim nasıl arkadaşlar? Ve ben bu güncellemeye bayıldım. Ve her şey neredeyse paralı. Ve bu insanlar açısından çok güzel bir şey. Mesela bir çocuk e, oynuyor. Ama annesi oyunu para yatırması izin vermiyorsa kendi oyun parasıyla e, alışveriş yapabilir, gayet de güzel. İlk bir girdiğimizde e, benim her gün girdiğim burası. Yani buradaki çoğu şeyi ben aldım. Kıyafet ve gözlük. Ki, evet, kıyafet ve gözlükler hariç. Remo'yu da belki bunu alabilirim. Bunu alırsam size söyleyeceğim. Söz. Evet arkadaşlar. Küçük bir büyük bir ses geldi size. Neyse. Burada arkadaşlar gözlükler. Ben gözlüklerde kararsızım. Yani şöyle bakıyorum, yani çok kötü duruyor, yani ben almam. Yani al almam için bir neden de yok, yani yüzde kötü duruyor. Yani güzel durmuyor. Ben erkek olmak için bunları almadım. Bu ne? Ya arkadaş çok az param kaldı. Benim bak yüz bin yüz seksen üç bin küsür param vardı. Onların hepsini harcadım. Şu Ramazan Ramazan diyorlardı. Ay çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Ay bunu alsam mı? Ay almasam mı acaba? Çok kararsız kaldım. Şunu alacağım arkadaşlar. <clears throat> Bu oda tak- takımının hepsini aldım. Duvar kağıtlarını falan aldım. Gerisi zaten geçen sezonlardan falan kalma. Aa şey evler, Hello Kitty ev, neyse. Ben arkadaşlar evimin dışını böyle yaptım. Orada kıyafet bence güzel ama belki saçımı düzenleyeceğim. Evimi biliyorsunuz da şunu yeni aldım. Parayla. Böyle duvar kağıtlarım ve odamın güzelliği, şaka mı? Yani şaka mı? Ay gidelim bakalım. Herkes de birbirini takip ediyor yani. Bu arada sizden bir şey bahsedeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Tamam, gitmiyorum. Ne oldu? Dondu telefon. Donmamış. Orası dondu. Işınlanmasın zaten. Ama ışınlanamıyorum yani. Bir dakika. Ha bak, demek ki o karşıdaki e, Şimdi arkadaşlar. Şu an konuşabiliyorum değil mi? Evet, konuşabiliyorum. Buradan arkadaşlar bunu nasıl yapacağını ben size anlatayım. Anlamayanlar için. Bak arkadaşlar, buna basıyorsunuz. WhatsApp'ınızda kişiler çıkıyor. O kişilerin mesela atıyorum ben anneme yaptım mesela bunu. Ee, bir dakika. Heh. Bunu attınız. Bunu anne telefonu falan ayarladınız. Güzel bir işlettiniz, tamam mı? Sonrasında arkadaşlar yani arkadaş oldunuz. Siz onu kendi dünyanıza davet edeceksiniz. Etmeseniz de olur. Sonrasında bu hediye geliyor zaten. Önemli olan e, WhatsApp'tan gelen o linki tıklayıp e, P K X oyununu yüklemek. Ben de daha doğrusu hiç bilmiyordum. Ben sadece denedim ve doğru bildim. Yani son bir kişi kaldı. Onu da yani. Herhalde çok zor. Bana bunlar geldi ama ya bilmiyorum ki. Güzel değil açıkçası ya. Ya böyle oldu evimin dışı. Böyle. Çok güzel. Yatağıma hele bayıldım. Ve bunların e, e, şey oyunun parası olması bence bu gayet güzel bir şey. Şimdi ben bu arada e, az önce zaten orada bir şey diyeyim, ilk güncelleyen ben olabilirim bu oyunu. Çok gerçek söylüyorum bu arada çünkü bekledim. Bu, bu arada burayı ben de görmedim. Hep beraber sizden ben yapacağım da. İlk ben bir kıyafetimi şey yapayım. Kıyafetim güzel. Arkada fiyat detayı da çok güzel. Ama ben bunu kaykay yapacağım. O yüzden kızmayın bana. Ay evet, bu bunun şeyi, tamam anladım. Bu bunun yüzü olmalı. Yüz falan. Ay hiç gidemeyeceğim valla. Bu olur mu ki buna? Ay kabı mı oldu sizce? Ay böyle kalsın. Ay tövbe tövbeler tövbesi. Hmm, bak iki, iki tane üst vermiş vermişler arkadaş. Biz, biz onu kombinesiz merak etmeyin. Sanki şu merak ediyormuşsunuz gibi. Ay ne oldu buna?
Aha oldu.
Bir hasta, bir rahatsız olan siz, ablanız, işte anneniz böyle bir sıkıntı yaşayan biri varsa bu problemin Allah izin verirse yazın çözüleceğini gösteriyor.
Evet, iki manyaktaki detaylar doğrusu ben şu an bu karakteri sadeleştiririm diye düşünüyorum. Evet, oh be rahatladım ha. Burası böyle. Buradaki yerdeki detaylar bunlar bir şeyde de vardı. Evimizin evlerin olduğu yerde yerler falan. Çok güzel soft renkler, cılak renk. Yani göremiyorum. Soft renk var ve güzel bir şey bu. Ağaç da güzel. Ben bayıldım. Şunu deneyeceğim. Ay. Şu adım mavi oldu ya şimdi herkes benden. Elif Deniz. Senden çok güzel bir şey şu an takas etmem gerekiyor. Blob kabul eder misin? Evet. Doğrusu ben eder miydim? Etmezdim. Bunu bir kiralayalım. Bu çok güzel çünkü. Ben bundan alabiliyorum orada ama saç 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 rengini değiştiririm. Bir de. Böyle yeni ev. Bu Rainbow. Rainbow. Bu ne? Evet, bunu ben şurada görmüştüm. Umudun tonları. Ne oldu ki şimdi, ben bir şey anlamadım. Ay bu da mı geldi? İyiydi, bu gelmemiş ki. Bu bir şeyden kalma, tam anladım. Bak bunlar böyle şeyler yapacağız. Hmm. Bakalım bunu alınca ne olacak da bunun şeyleri yok. Sen bunu nerede bulursan mı? İyi bileyim, bunları toplayalım bakalım ne olacak. Son iki tane kaldı zaten. Bir tane daha gördüm şurada. Bakalım ne olacak, bakayım bunun giysisine. Çok güzelmiş aslında. Bir tane daha aldık. Bakalım ne olacak. Şimdi bize ne ödül verecek. Oradaki kristal detayları da güzel. Ben beğendim. Şimdiki bir kişi daha bulmamız gerek. Uzaklarda ben göremiyorum daha doğrusu. Bakalım. Uzaklara gitmemiz gerekiyor.
Dur bir de şunu. Son bir kişi ya. Bulmam gerek, onu merak ettim. Hı. Irmak Y T yani YouTube. Aa, son bir kişi lütfen. Ha, niye üzgün olmadın ki? Aa, bak son bir kişi çıkmıyor ama. Öbüründe tıkır tıkır bulmuştuk. Bu güncelleme böyle arkadaşlar, güzel. Ben siz evin içini biliyorsunuz. Bu ne olacak ben çok merak ediyorum. N P C'leri bul, daha sonra fazlasını ve zamanla ortaya çıkacağını görmek için tekrar kontrol et. Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar bir dakika. Bu arada arkadaşlar oturmak için yerler böyle.
Niye kızgınlar?
Şimdi gördüm arkadaşlar da. Ben beğenmedim şimdi, doğruya doğru. Bu arada bu kişi güzel olmuş. Bu arada biz iftar da açarız ki burada.
Niye kızgın?
Bence güzel bir konsept olur.
Ben de bugün o kadar yoruldum, o kadar
Böyle arkadaşlar. Gayet güzel ve harika.
O kadar yoruldum ki vallahi gözlerim bile görmüyor.
Ben arkadaşlar şimdi videomu kapatıyorum ve oyunuma devam edeceğim.
Yukarı gittim, yukarıda misafirleri var idi şeyleri.
Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeni güncelleme nasıldı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Onlarla uğraştım.
Görüşmek üzere. Bay bay.